Tamam. Merhaba arkadaşlar. Ben Sarp. <laughs> Abi çok iyiydi ya. Anında bak. Better Archery. Ha, gelmedi. Evet öldün. Ben de öldüm. Yo, T P at bana. Da. Evdesin. Evde. Spawn point atmıştım desem. Evet, spawn point atmıştım. Tekrar böyle bir şey olmaması için. Abi T P atmıştım. Geldin mi? Dibimde bir... Abi insan bir yardım eder ya. Çünkü Creeper şu an öldü. <laughs> Ben öldürdüm şu an Creeper'ı. Ne yönünü tarif edeceksin abi? Bir saniye. Abi bana bir balta yaparsan toplarım yani. Al stickler benden. Yani çubuklar benden. Bana kılıç ve kazma yap. Ay kazma diyorum. Kı- kılıç ve balta yap. O işte. Hey. Ya bak oğlum bana vurma yeter ama ya. <laughs> Hadi gel içeri gel. Bir e, kılıç ve balta. Sağ ol kanka. Tamam. Bir saniye. Tamam geliyorum. Dur sen nereye gittin ya? Ya. Tamam hadi. Ne taraf? Abi şimdi o waypoint'i ben ay o resmini yap bende olacaktı.
Allah! O tarafı. Evim evim güzel evim. Abi yalnız burada oakwood yok. Yani bizim evin tahtasından yok. Abi durduramıyorum ki. Ha varmış, tamam var var. Rahatladım. Abi istiyorsan hiç bana engel olma. Neyse hadi ben odun toplarım. Sen ne yapacaksın? Abi istiyorsan ben madene çıksam. Çünkü izleyiciler hani odun toplarken daha sıkılır ya. Sen bilirsin. Ya of, o dörtleri sana atmışım. Hey bu ne? Ha. <clears throat> Bir şey olmadı oğlum. Efendim. Buradayım abi. Aynen. <laughs> Bahane, bahanemiz yok. Herhangi yapacağımız, herhangi konuşacağımız bir şey olsa güzel olurdu aslında ama. Abi video kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu? Abi of <laughs> şu an yirmi kırk dakikada çekebilirim şu an. Çünkü ne kadar çektiğimi bilmiyorum. yirmi dakika oldu mu o zaman madem söyle. <laughs> Ya al işte. Of abi ya. Şöyle espriler yapma. Şöyle espriler yapma lütfen. Ben biraz dört toplayacağım. Ya. <laughs> Ya. Ya abi şunu yapma ya.
Abi ben sana atmıştım, sana gelmemiş. Bana gelmiş, şu an fark ettim. Hmm. Bu bir, ilk birkaç bölüm biraz sıkıcı olabilir. Ee, geçtikçe hani bölümler arttıkça ne bileyim bölüm dört falan, bölüm beş, böyle geçtikçe daha eğlenceli olmaya başlayacak. Hem daha çok mod olacak, hem daha çok materyalimiz olduğu için hani daha güzel, daha çok eğleneceğiz falan. Hani şu an böyle olduğuna bakmayın, hani daha eğleneceğiz yani. üç demir neden? Abi iki demir lazım yalnız bir kılıç için. Bilmiyorum valla. Sana bıraktım. Oha. Şu an demir bizim durumumuzda pahalı oluyor. Evet, şu an durumumuzda. Ve şu an ben açlıktan ölmek üzereyim. otuz üç tane işlenmemiş odun var. Hayır, sen bakayım. Oha, çok ucuz. Abi tek açlığım kaldı benim şu an ya. Ha. otuz beş tane işlenmemiş odun var. Biraz, hatta birazcık daha toplayayım.
Yemek sen nereden buldun? Abi bende asıl yemek inek eti falan vardı. Dediğim gibi hani daha eğleneceğiz ileride. Hani şu an bayağı bir eğleneceğiz yani ileride. Hani birkaç bölüm sonra maden de bulmuş olacağız. Hani belki maden toplayıp geliyoruz. Hani orası da kesin değil. Ve yarım açlığım kaldı. Aynen. Biraz in madenler bulunca e, geliriz bir daha üçüncü bölüme. Hem siz de sıkılmazsın. Allah! Şu an hiç açlığım kalmadı ve her an ölebilirim. Canım dolması da yok. Koşamıyorum da. Çok, çok kötü bir durumdayım. Öf, elli dört tane var, altmış dörde tamamlayacağım. Yoksa gelmeyeceğim. Aha da burada mağara buldum. Mağara buldum burada. Aa, dur dur. Abi sakın tep atma. Güzel değilmiş ya. Abi güzel ma... Aha da. Dur. Oh yes. Tamam. Aa, hadi bıraktım. Ee, evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Ee, bitti abi. Kaç dakika olacak? Ne bileyim ya. Süre tutmam lazım. Eşem Snap tam kullanmayı bilmiyorum. Bye bye. Bye bye.